Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Cringe TikTok on dördüncü bölümü işleyeceğiz. Hiç zaman kaybetmeden haydi videomuza geçelim. Geçtik. Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Başla bakalım.
Sessiz olsun.
Evet.
Bugün de sevdiğim adamın vicdanı uyuyor.
Tamam.
Vicdanı, vicdanı s**eyimin çocuğu.
Vay anasını. Ablacığım nasıl girdin?
Uyusun da büyüsün.
Abla çok sert girdi.
Arkadaşlar kuzenimle nefes tutma yarışması yapıyoruz.
Tamam.
Ben kaybettim, çıktım. Kendisi yirmi dört dakikadır hala nefesini tutuyor.
yirmi dört.
Şimdi size onu göstereceğim. Distu Namık Ekin. Dünya rekoruna doğru ilerliyor arkadaşlar.
Kral şorta bakılırsa sanki nereden nefes aldığı belli.
Birazdan dünya rekorunu kıracak.
<laughs> Emirhancığım o şortu bir kontrol et. Belimden daha ince bir espri. Tır, A, West. Ya bu da çoluk çocuk istiyor ya. <laughs> Bunu değiştirir mi ben?
Tıra Messi. Messi vurdu, gol oldu.
Messi bu adam neyin nesi?
Kaç saattir niye kalkmıyor bu otobüs ya?
Şu an herkes bana bakıyor.
Neler oluyor? Muavin şov yapıyor. Ama şoförde sıkıntı yok sanki ya. Basın gidin, bırakın oğlum bunu. Bununla yola mı çıkılır? Arkadaşlar yola çıktığınız insanlarla
Yolda bulduğunuz insanları sakın değişmeyin.
Ne oluyor Miko? Temizlik. O ne lan, bezdirme. Bezdirmeyi yaptı. Yanar o orada. Yanar o orada, yanar. O ne lan? Güğümü aldı. Duş almaya gidiyor herhalde. Niye ağlıyor? Kirlerinden arınmaya gidiyor. Kirletmişler. Üzgün ağlıyor. Ağlama, kıyamam. Oo, mükemmel bir dans geliyor galiba.
Dünya hain, dünya hain, haydi doldur başlasın parti. Yapacağım çok şey yeterse vaktim, boşalttım şarjörü başlasın parti. Dünya hain, haydi başlasın parti. Yapacağım çok şey yeterse vaktim, boşalttım şarjörü başlasın parti. Çöplük kayıp empati.
Arkadaşlar sırf üç beş kuruş daha fazla kazanabilmek için bu dans hocaların yapmış olduğu rezilliğe ben burada sadece <laughs> ya sizin ben vizyonunuzu ya. Ya bu ne arkadaş ya? Hiç mi kimse demedi buna olmuyor kardeşim, yapma zorlama. Ha? Her şey ortada, bunu sen izlemiyor musun? Hadi seni beni geç, biz bunun kötü olduğunun farkındayız lan. Koskoca orada dans hocası bunun farkına varmıyorsa.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Çakar giderim, bana dokunmayın, çok kötüyüm.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes.
Bu ne lan?
Altımda bir Mercedes Benz, gaz ver yok bizde geri vites.
Sizce benim arsam sürülmüyor? <laughs> Böyle bir akım vardı, hatırlıyor musunuz? Şuraya bir tane onun aynısını koyayım. Sizce benim arsama çift daire olur mu?
Amcacım keşke o koca kıçıma iki daire sığar mı yerine o koca kafama neden bir beyin sığmadı diye sorgulasan belki de hayat senin için daha farklı ve güzel olabilir. Koca koca. Ha işte senin burada izlemiş olduğun akımın yeni versiyonu bu galiba. Yazısız. Burada yazıyı biz koyuyoruz galiba. Allah akıl fikir versin, ne diyelim ya. Al kardeşim, lazım olur, kullanırsın. İnsanlar birbirlerini aldatıyor. Ben bu çocuğu beş dakika izlemesem hastanelik oluyorum. Kim o, ben miyim? Oo, üstüme dük oldu. O değildi, pardon.
Ay sinirim bozuldu.
iki bin lirayı ne yaptın? Anana verdim, anana, anana.
Sor. Annen daha iyi biliyor. O gece iki bin T L aldı.
Anana. Taha duymaz. Ne oluyor? Bir dakika diyor.
Me and you go from pages up my house.
<gasps>
Of bırakın kanasın da kanasın.
Kan! Arkadaşlar eskiden kan davası vardı, bilir misiniz? İşte onun günümüze uyarlanmış hali artık bu şekilde. Şimdi bu benim kulağımı kanattı ve kan davası başladı aramızda. Şimdi bunu ona dinletin.
Sen gittin de gelmedin, beni beni görmedin, ellere mi yar oldun?
Bunu gidin ona dinletin.
Emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam.
Lan kulağım kanadı lan. Hocam kulağımdan kırmızı bir şey geliyor, normal mi? Twerk yapamazsın.
Twerk yapamazsın demişsin. Yapıyorum sizin için.
Allah Allah. Bu ne? Fok balığı gruptan ayrıldı. Taha Duymaz kardeşim spor yapıyor. Taha Duymaz. Bot pantolonla yapıyorsun ama burada tabii ki de sen normalsin. İnsanlar anormal. Çok ciddisin be. Yapıyorsun şu sporu be. Bot pantolonla spor yaptı adam ya. Artık bunlar arkadaşlar etkileşimi arttırmak için yapılmış taktikler, anladınız mı? Yani bu da biliyor spor. Neyse s**tim geç.
Önüme on tane adam diziyorlar aşkım.
Tamam aşko.
dokuzu saf, biri belalı.
Allah Allah.
Ben gidiyorum, elimle koymuş gibi o belalıyı alıyorum.
Aşko şimdi birbirimizi yemeyelim yani. on tane adamın seninle ne işi olur? Yani on tane lollipopu önüme diziyorlar diyeceksin. Anladın mı? Ha.
Hayatımın tam ortasına sokuyorum, boku yiyorum aşkım.
O nereye sokuyor aşko?
Ergen erkek psikolojisi.
<laughs> Evet.
Şşt, yüzüme bak.
Hangi yüzüne?
Ulan hormonlarını kontrol etmek için uzun zaman harcar.
Doğru.
Aşık olmadığı halde hormonları yüzünden aşıkmış gibi zanneder kendini.
Bu nereden biliyor lan bunları?
Sevince bir kişiyi tam sever, gerisini yalan sever.
Allah Allah.
Arkadaşlarını hava atmak için kızlarla bile çıkabilir.
Ha. Arkadaşlar hava atmak için mi? Ne yani? Normalde ya erkeklerle mi çıkıyor? Lan ne oluyor? Ergenler lollipop mu lan? Biz de ergendik. Ama böyle bir şey yapmadık. Ergenekon.
Hayata sor bakalım canı bir şey çekmiş mi? Soralım arkadaşlar.
Hayat nerede?
Hadi bir soralım bakalım hayata.
Hayat nerede lan? Tut şu hayatı.
Hayat, köprü altında ne işin var?
Ha, pardon, siz burada mıydınız ya, pardon.
Kral biz burada olmasaydık ne olacaktı? İyi ki buradayız.
Yok yani burada değil, tövbe estağfurullah.
Ha, ne oldu?
Soru gelmiş, canın ne çekiyor?
Canım kibrit çek.
Yapma kral. Ben bu videoya muhteşem bir yorum yapmıştım. Şurada göreceksiniz, umarım bulurum. Şu an hatırlamıyorum yorumu ama güzel bir yorum. Yani böyle şey tadında. Olur olur yeriz yeriz. Tadında. Hayat köprü altında. Neler oluyor? Hocam Bey tatilde bütün gün yatıyordur. Güzel. Yatsın.
Diyor. Sardı. Sarıyor. Sardı. <laughs> Seyit onbaşı mısın be ablacığım? Öğüt dayı. Anasının ağzı dayı, ne yaptın? Kendini iki ay ileri attın.
Adam ışınlanmayı buldu.
Arkadaşlarım sürekli burnum büyük diye dalga geçiyordur. Göster bakayım. Arkadaşlar anlamayanlar için.
Abi bu adam kimdi ya?
Kim lan bu?
Acayip tanıdık geliyor ha.
Mısırıya.
Allah Allah. Michael Jordan!
Hayır lan, Mike Tyson. İstemediği kızdım. Ee, erkek mi oldun? Asla elde edemeyeceği kız oldum. Ne yaptın, makyaj mı yaptın? Değişen tek şey yapılmış olan makyaj. Delireceğim, kafaları yiyeceğim. Ne oluyor?
Dur atlama.
Ne oldu? Ne oldu? Gözlerim doldu.
E ne yapalım abi, işte öyle bir topluluk içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı,
farklı mı? Lollipop falan var.
Bir ses yükseldi.
Evet.
Ananım Şeglo, Şeglo, ananım Pablo, Pablo.
Ananım, şey... Ne yapıyor lan bu? Ana bacı mı karıştırdı bu? Bu bana ana bacı karıştırdıysa ben onun var ya cibi.
Minik yavrular Papua Yeni Gine'nin Kikori nehrinde.
Yusuf fucking
Wesley Sneijder ve gol! Ne oluyor? Twerk geliyor. Keveli. Bu ne lan? Kedi. Ablacığım ne yapıyorsun? Bizi kediye düşman edeceksin ya. Çek onu aradan. Kedisiz yok mu? Kedini severim ablacığım. Çek o kediyi. <laughs> Kedini severim. <laughs> Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Nika? Böyle boş olmamış ama dur sen. Ben yapacağım şimdi uygun bir onu. Dur sen. Şunu bir geri alayım. Bu daha güzel oldu.
Merhaba Arkadaşlar.
Merhaba.
TikTok'a ilk P O V'la başladım. Sonra tabii siz bir sürü kusur buldunuz.
Evet.
Ben yanlış bir şeyler yaptığımı düşündüm ve bunu değiştirdim.
Ve bıraktın mı? Tamam.
Sonra aklıma slow-mo geldi.
Domo.
Ama siz buna da bir şeyler buldunuz.
Nereden geldi acaba?
Sürekli eleştirdiniz.
Evet.
Tamam dedim.
Tamam.
Azize yanlış yapıyorsun.
Bırakıyorum dedim.
O yüzden daha basite kaçtım.
Bıraktın mı?
Bu sefer hiç emek vermediğimi düşündünüz.
Hiç. Evet.
Neyse dedim Azize. Tamam o zaman değişim iyi fikir.
Değişim iyi fikir.
Değişim yapmaya başladım. Tabii siz bu sefer daha çok eleştirdiniz ve daha ağır. Gerçekten siz ne istiyorsunuz?
Bırakmanı istiyor olma ihtimalimiz
Dayak mı istiyorsun?
yok tabii ki de, böyle bir şey isteyemeyiz. Sağlık olsun. Videomuz bitti. Arkadaşlar buraya bir tane kelime bıraktım. Eğer ki bu kelimeyi yorumlara yazarsanız siz de diğer videoda kendinizi bulabilirsiniz. Hepinizi çok severekten.
Gidiyorum yolculuk unutacak ya da buluşacak.
Hadi bye.
Venetta çatılı kesen lollipoptur.
Haklarım.